Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Hamza İsa. Evet, kulaklık bağladım arkadaşlar. Evet, kulaklık taktım çünkü sesim çok az gelirse kusura bakmayın diye. Ama kulaklığın biri bozuk olduğu için ikisini takmaya gerek yok. Kulağım patlayacak. Evet. Şimdi Minecraft'a yeniden geldik. Açlıktan ölmek üzereyiz. Ee, hemen gidip ikinci bölümümüze başlayalım. Bak şimdi havalı girişler gibi yapayım mı? İttisa, ittisa, bum bum çık, bum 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 çık, bum bum çık, bum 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 çık, bum bum çık, bum bum bum. Tamam, havalı girişimiz hazır. Selamünaleyküm dayı da kulağım patlayacak şimdi ben bunu. Dın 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 dın. Selamünaleyküm de abi kasa eklemişsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Ama yani aa sekiz demir. Güzel sekiz demir indirmişler. Ne var içinde? Kalkan var. Bir de iki tane kağıt var. Kazma veya çıkma ihtimali. Asayım basayım mı? üç, iki, bir. Basıyor. Çıkın lan, ekmek çıksa alırsınız mı alırsınız. Git lan, biftek çıksa da alırsın kesin. Bismillah. Nereden bildin biftek çıkacak diye hemen ya. Oraya koşabiliyorum. Anahtar lazım derken bir tane buldum bile. Oğlum burada niye şey var lan? Aha. Aha. Yanlışlıkla buldum. Gel buraya, anahtar bir. Evet, bu anahtarı aldık. Şurada daha demin gözüme çarpmıştı anahtar. Bunu da alayım. Tamam, iki tane anahtarım oldu. Üçü de buldum. Yok, meşaleymiş. Yok ama anahtar. Ulan makine gibi anahtar buluyorum, görüyor musunuz? Ama başka anahtar büyük ihtimal yoktur. Üç tane zaten rekor olması gerekiyor. Da, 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 da. Evet, şimdi üçünü de yazıyorum hazırsanız. Ve anahtar yapıyorum üçünü de. Ama büyü lazım. Kerem Aktürkoğlu olmam lazım. Tamamdır, bu kadar yeter. Yanlışlıkla attım. Allah belamı versin ki yanlışlıkla attım. Evet, şimdi üç taneye basıyorum. Biraz şey yaklaştırayım kendime, değil mi? Yani sesim çok az geliyor. Şunu basıyoruz. Yanlış yere basıyoruz ama. Kulağım çıkmak üzere ve tık tık sesler çıkıyor şu an, çok rahatlatıyorum. Dandik kasa anahtarlarım hazır. Üç tane var. Acaba dördüncü var mıydı? Bilmiyorum, aramaya gerek yok bence.
İnşallah sesim gidiyordur videoya. Amin. İnşallah inşallah. Evet şimdi gidelim alalım. Evet. Hmm. Ya çok acım ama yani ben güzel bir şeyler gelmesi istiyorum. Üç tane oynuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biftek geldi. Ekmek gelir belki onu yerim. Yay çıkma ihtimali geldi. Yayın mı oldu? Ne bu? Ne acaba? Bir dakika. Heh, yayı alıyorum galiba. Bakalım. Şimdi yay kazanacağım. Kırılmazlık alıyorsun. Oha oğlum. Bismillah. Son. Yay geldi. Allah belamı versin. İki yay geldi. Allah. Ya ya ya. Yay geldi. Bu nasıl bir yay? Aa, okum yok. Okum yok. Şansıma küseyim. Okum yok. Ama efsane bir tane bile okum olsa var ya ben oyunu bitireceğim ama okum yok. Sanki ben geçen bölüm şurada ölü bir iskeletin okunu almıştım da. Allah bilir ne olmuş. Abi sen bana bir tane beleş anahtar ver ya. Abi. <gasps> Yanlışlıkla anahtar buldum. Yanlışlıkla anahtar buldum. Gasana. Abi ama çok fazla anahtar var. Bunları azaltmalar lazım. Şöyle evime gireyim. Hemen sileyim şunları. Hemen anahtarımızı alalım. Kulağım patlayacak ha bunun tın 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 sesinden ama. Mutluyum. İnşallah kazma çıkma ihtimali de gelir. Amin. Ya Allah'ım inşallah ya kazma çıkma ihtimali ya da neydi onun adı lan? Ok gelir. Amin. Basıyorum, hazırsanız oynuyorum. Ne yapayım ben bunu şimdi? Neyse açıksa kullanırız. Gideceğiz madene, yapacak bir şey yok. Gençler yapacak bir şey yok. Tüm, tüm anahtarları buldum diye düşünüyorum yani. Daha fazlası varsa Allah'a emanet. Kulağım patlamak üzere. Çık lan oradan. Çık. Çık. Bu ne mesela? Aa, aklıma bir fikir geldi. Gece görüşü alıyorum. Çünkü siz kör olursunuz yoksa. Bekleyin, gece görüşü alayım geleyim. Ve sonsuz süreliğine gece görüşü aldım. Niye diye soracaksınız. Hem ben kör oluyorum hem siz de kör oluyorsunuz. Böyle bir şey olsun diye düşündüm. İstiyorsanız clear çekerim hemen efekt. Yorumlara yazın böylesi iyi mi yoksa. İnşallah burayı kaybetmem lan, evim burada. Gerçi ölürsem sıkıntı olmaz ya. Öyle düşünüyorum.
Ben buraları hiç bilmiyorum ki ya. Abi bana demir kazma da lazım değil. Bana sadece şu belli bir maden girişi lazım ve o maden girişi yok şu an. Selamünaleyküm köpkeler. Bir tanesini alsaydık garip kont yapsaydık iyiydi ya. Neyse şimdilik değil. Vallahi anlayan anladı. He he. Arkadaşlar maden niye yok? Kazmamız var, baltamız var, madenimiz yok. Baltayı ne yapacaksın madende? Onu da bana sorun işte. Saçma salak şeyler mi oldu ya? Ben ne yapacağım şimdi bifteği? Söyler misiniz bifteği ne yapayım bifteği? Oyun donduğu için düştüm, haberiniz var mı? Ya sekiz tane demir ne kadar zor olabilir ya? Tam sekiz tane verme, Allah kahretsin seni. üç tane ver, tamam mı? üç tane. Öleceğim, gebereceğim, gideceğim en sonunda. Eskiden Minecraft'ta yürüyordunuz, beş tane demir çıkıyordu. Şimdi kendinizi yırtsanız bir tane demir çıkmıyor. Eski Minecraft daha iyiydi her zaman arkadaşlar. Eskiden bir milyon tane maden oluyordu. bir milyon tane demir oluyordu. Kum benim hayatımı kurtardı, fark ettiniz mi? Geldim yoldan geri gideyim, nasıl fikir? Köyün yanına gidi zaten hemen. Bir yer hatırladım, bir yer hatırladım, bir yer hatırladım, bir yer hatırladım. Hemen. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Çünkü bir yer hatırladım, bir yer hatırladım. Cobblestone ne alaka ben de anlamadım. Daha yeni buradaydık, ee, doğru. Koşuyorum. Bir yer hatırladım, bir yer hatırladım. <clears throat> Burası değil, burası değil, burası değil. Nerede, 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 orada, nerede? Hayır. Bura mı? Bura mı? Vallahi bura değil, vallahi bura değil. Koşuyorum. <gasps> Bura, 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 bura. Burası güzelmiş de benim aradığım yer bura değil lan. Güzel burada. İneriz, sekiz tane demir bulur muyuz buradaki? Güzel. Bunları hemen toplayalım. O kömürler kalsın, lazım olursa kömür. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi hatırladığım yere gideceğim. Ama gece oldu galiba. Akşam olmaya yakın baksanıza. Koşuyorum. Yetişirim, yetişirim, yetişirim. Bakın. Şurası.
Şuradan şuraya doğru gideceğiz kedicik. Ve geldik. Gördüğünüz gibi burası direkt bir maden. Yatsak mı diye düşünüyorum aslında ama gerek yok ya. Bir tane okum olacaktı. Tak tak tak. Üçü de inmişti ama yok. Öleceğim. P P. Demir var, Allah belanı. Nasıl vurabildim mesela? Yeniden doğalım. Yatalım. Kalkalım. Sürekli ölüyorum oradan. Ben oraya yol yapayım kendime. İki tane blok koyayım, üst üste ölmeyeyim. Yani şimdi diyeceksiniz işte bunları topla, ne gerek var? Emek varken. Emek server, anladınız mı? Gece görüşüm gitti, Allah kahretsin. Hemen iki saniyede geri alıyorum. Üç saniyede geri aldım. Creeper bile var, Allah kahretsin, tamam mı? Patlama Allah için. Kulağım patlayacak yine müziklerden. İyi iyi, demirlere bir şey olmaz. Ya yürü, kaç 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 kaç. Tamamdır, kaçtım. Gelin bakalım buraya. Hı hı. Bir tane mi var? O zaman Allah kahretsin sizi. Nerede? Sen nasıl geldin? Abi otuz metre ileriden vuruyor. Buna ben nasıl dövüşeyim yani? yetmiş metre ileriden, Allah'tan benim ya okum yok ha. Dua edin benim okum yok. Legolas gibi üç saniyede. Bir oka ölmüştünüz siz, bir oka. Bu ne ya? Üf, bir milyon tane var. Kaçamayacağız, öleceğiz, öleceğiz. Bakır var. Öldüm galiba. Ne oldu lan, lag girdi. Nah öldüm, nah öldüm. Arkadaşlar ben bir tane torpil olsun. Bir tane alayım şuradan. Arkadaşlar Allah rızası için bir tane alayım şuradan ya. Bir tane ok gelsin, ben o madeni fethedeceğim, tamam mı? Ama ok yok işte. Ha, bir tane alıyorum. Hakkını helal et. Ve bir tane hemen veriyorum buraya arkadaşlar. Hiç geç. Bismillah diyorum. Eğer olursa olur. Olmazsa hiç umurumda değil. Kalkan geldi. Şimdi ben ne yapayım? Tabii ki de alamıyorum arkadaşlar. Çünkü ben hile yapmam. Kural bir budur. Asla hile yapma. Emeğinle kalsın. Siz gelin ki. Ben yine mi unuttum? Hayır. üç saniyede yazalım hemen. Ben bir şey yapacağım. Allah kahretsin seni lan, creeper patladı. Evet, kopyala yapıştır taktiğiyle gideceğiz. Bismillahımızı çekiyoruz ve bu sefer hepsini fethetmeye gidiyorum. Mekanınız artık bana ait. <laughs> Yemin ederim hile yapmadım, bilmiyorum bunlar olmuş. Allah da belalarını versin. Yemin ediyorum kılıçla mılıçla hiçbir şeyle uğraşmadım. Gittim çeviri şeyine, oradan kendime yazdım. Kopyala yapıştır yaptım, yok olmuş. Kesin creeper patlattı hepsini.
Şimdi Süleyman Çak Süleyman Çakır yerinde dur. Evet biraz daha demir. Lav var, demir yok. Muhteşem. Abi lav var, demir yok. Bu nasıl iş ya? Ben lavla M L G mi yapayım? Ha, tamam burada yol varmış. Güzel. Kırıl lan. Orada demir mi? Artık gözlerim demir görmeye başladı yoklukta. <gasps> Bu sefer siz de gerçeği görüyorsunuz. Evet demirler. Ölebilirim, hiçbir sıkıntı yok. Zaten daha yeni öldüğüm için spawn'a gidiyorum. Demir. En sevdiğim. Lazım bize demir. Kasa açalım biraz. Bir tane daha lazım diyecektim. Yemin ederim içimden geçti. Burada olacağım. İyi ki girmişim buraya. Ha. O kazma benim olacak. O K. O K dediysem o K arkadaşlar. O kazma benim olacak dediysem o kazma benim olacak. Ama o kazma şu an ne işimize yarar biliyor musunuz mu? Tık. Tık. Şu anda hemen kırılmışlar. Ama bilmiyoruz özelliğini. Belki kötü. O iyi. İskelet. Abi kırk tane şey var. Tamamdır. Güvende. İskelet var mı buralarda? Abi iskelet var mı abi? Abi iskelet var mı abi? Abi iskelet ya da demir abi. Dilenci değilim abi. Abi dilenci değilim abi. Bir tane iskelet. Bir tane demir abi. Abi demir abi iskelet iskelet sen nesin? Örümcek miydi o? Olan geliyor. Çakala bak. Geber lan. Lapis. Ama lapis bir işime yaramaz ki. Belki ileride gelir. Çöpçü toplayalım. Der otuz iki tane lapis ver, bir tane demir vereyim. Yok artık yani, lapis daha değerli. otuz sekize yirmi beş güzel sayılar. Bakır da toplayalım lan. Belki bakır bir işe yarar. Çünkü köy hayatı yani. Yıldırım savar yaparız. Hani bize elektrik çarpma ihtimali olacak. Ki yapacağım zaten mecburi. Aha yüzde yüz burada güzel bir şey var. Ben eminim. Bakın burada bir tane maden yoksa ben neyim tamam mı? Bir düşüneyim. İnek gibi möğleyeceğim tamam mı? Burada hiçbir maden yoksa inşallah vardır. Burada inek gibi mö yapacağım ve galiba mö yapmaya hazırlan ama. Mö. Aa var işte. Ağlayın. Ağlamayın pardon ağlamayın. Niye ağlıyorsunuz siz? Niye ağlayayım? Hamza, Hamza, Hamza. Kızıl bedeme.
Git lan. Git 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 git. İyi öldüm. Çürük et. Çürük etle belki demir takası yaparım. <laughs> Dayı kandırırız. Robot. Robot Selim'i... Allah korusun. Kaç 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 kaç. on saatte iki yüz kilometre hızla peşliyor beni. Oo demir. Yürü git lan. Yürü git, sen beni öldüremezsin. Dur kapatayım, buraya gelemezsin değil. Rehber hocasının hayatıma katkısı gibi bir şey yaptım ama oldu. İş gördü. Ha, ne oldu? İnşallah yukarıdan babası gelmiyor. Nefesim. Arkadaşlar. Kriz geçirecek yarım kalple hayatta kaldım. Cüce zombiyi öldürmeyi başardım ama. Ben o demiri nasıl alayım oyun? Ölmeden. Oğlum ona nasıl gireyim ben? Hii, yanlışlıkla demirleri yok ettim. Yanlışlıkla garip şeyler yaptım ama olsun, gidebiliyorum hala. Ne olur kazma gelsin bu kadar demire ya. otuz iki tane oldu. Şimdi eşek gibi. Abi benim onu öldürebilmek için kalkanaya ihtiyacım vardı. Ya da oka. Şu an gideceğim, ışığı açacağım. Büyük ihtimal orada ok olacaktır. Ya ok gelir inşallah. üç blok yukarıdan düşersen. Oha, ençli bir de. Lan yoksa benim yayım mı? Hı? Oğlum. Benim o demirleri toplamam lazım. Demir! Tamam, demirleri toplayamadık ama olsun, öldüm. Hemen yatacağım. Ha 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 ha. Ha ha ha. Nasıl taktikti ama? Güzel miydi? Oo, şimdi bir buçuk yıl bunlar pişmesi. Ben bunları pişirip geliyorum. Arkadaşlar birilerinin bana yardıma ihtiyacı yokmuş, kendileri öldü. Ama iskelet sesi. İskeletten kemik düştü. Şansıma tüküreyim ya. İskeletten nasıl kemik düşe düşebilir? Keşke o kalabilseymiş. Ben ocak. Çık lan yiyorsa. Çıkamazsın tabii. Arkadaşlar heyecanlı mısınız arkadaşlar? Gidiyorum ve ilk şeyimi alıyorum. Yürü git lan. Yürü git. Tipsiz. sekiz tanem var. İlk öncelikle elma almak istiyorum tabii ki de. Ve demir ver diyorum. Evet, demirleri verdim. Bir tane hakkımla alabilirim. İsmiyle uğraşsam mı diye düşünüyorum. Uğraşabilirim. Şuraya bir tane örs alayım. İki dakika ismini. Tamamdır. Basıyorum.
Hadi oğlum güzel bir şey ver bak. Güzel bir şey ver. Ok ver. İşte kazma çıkma ihtimali ver. Allah seni belanı versin, tamam mı? Ben seni öldürüyorum. Ben arkadaşlar bir tane hakkımı istiyorum. Allah'ın belası kaptı ekmeğimi. Ekmeğimi aldın. Haram olsun. Amin. İki tane var. İkisini de veriyorum. Demir ver. Demir ver. Anahtar al. Anahtar al. Hazır mıyız? Yanında köylü olmasa iyi olur. Ya. Bak da ana ben unuttum. Ne çıkarsa onun yarısını alıyoruz. Oğlum bunlar bitmiş bunların. Bunların yarısını ben alıyorum arkadaşlar. İkisinin de yarısını alıyorum. Çünkü ben öyle bir sistem demiştim hatırlıyorsanız. Ne kadar çıkarsa tamına değil yarısını alıyoruz. Unutmuşum. Bak bir tane daha hakkım var. Çıkmazsa yemin ediyorum çıkarım. Neyse yemin etmeyeyim. Çıkmazsa eğer güzel bir şey artık ağlayacağım. Hemen direkt alıp kullan. Evet verdim bir tane. Bismillah diyoruz ve inşallah güzel bir şey gelir diyoruz. Hayır, kazma çıkma şeyi geldi. Arkadaşlar kanser. İyi bari kazma gelirse. Ben arkadaşlar hemen gidip biraz demir toplayıp geleyim. İndim demir toplamaya, Allah korusun. Arkadaşlar bir tane kasa alayım mı anahtar? Arkadaşlar ne olur bana acıyın ya. Hayır. Benim hakkım yenildi. Bir dakika ben bir tane ok alıyorum arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Benim bir tane okum vardı zaten. Hatta gidin birinci bölümü izleyin lan. Gidin birinci bölümü izleyin. İki iskelet yanarak öldü. Ben bu oku aldım. O yüzden bir tane ok alacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama mecburum. Aldım. Şimdi orta yüksek kaliteli, hayır sonsuzluk var. O yüzden mutluyum. Evet çok mutluyuz hem de. Şimdi kırılmazlık falan abi deniyorum hazırsanız. Çok da güçlü değil gibi. Bir dakika bir daha bakayım. İki vuruşta öldürüyor. Güzel. Tararsam abi nasıl olur? İnşallah bakmadım. Bay bay diyelim biz o iskelette şeylere. Bay bay. Güzel. Vut kut. Çık lan oradan. Ben bunu nasıl görmedim? İki tane o. İki tane. Bir şey kasa daha geldi gençler. Allah seni kahretsin, tamam mı? Ödümü kopardın. Ben biraz demir top. Demirimi çalmış. Bay bay. Yalnız ben bunu...
Öldür öldür, sıkıntı yok, daha güzel. Kapıyla tahta yaktım arkadaşlar. Çünkü bize birazcık da demircicik lazım. Cicik. İnşallah kazma gelir de sonraki bölümde kazmayı test ederim. Hemen gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Abi kötü bu arada. Orta yüksek falan değil. Kötü. Dandik kalite yay. Dandik, dandik. Ver ve al. Şimdi güzel mantık mı yorumlara yazın. Ya hayır ya. Al hepsini. Maalesef arkadaşlar artık hepsini alacağım. on tane bifteğimiz var. Hadi görüşürüz. Ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım?